Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 116. bölümünde 345 Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgende alan sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de eşlik üçgen biçiminde kapıları olan bir otomatik turnike resmedilmiştir. Şekil 2'de geçiş yapıldığı sırada ABC kapısı AG sınırına kadar açılmış, DEF kapısı takıldığı için DH kenar ortayı sınırına kadar açılmıştır. ABC eşittir DEF, B açısı eşittir E açısı, o da eşittir 90 derece. AB eşittir 8 birim. C üssü G uzunluğu eşittir GB üssü uzunluğu artı 6 birim olduğuna göre son durumda kapıların turnike dışında kalan yüzeylerinin alanları farkı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi burada verilen şekillerin eş olduğunu söylüyor. Bakın burada ABC üçgeni ile DF üçgeni birbirine eş olduğuna göre ortak köşeleri gördüğünüz gibi B ile E köşeleri. Yani burası gördüğünüz gibi dik olduğunu söylediği için buralar gördüğünüz gibi 90 derece oluyor. Aynı zamanda burada sırasıyla bakın AB kenarı ile DE kenarı birbirine eşittir. Dolayısıyla buradaki AB ile DE uzunluğu birbirine eşit olur. Aynı şekilde BC ile de BF birbirine eşit olur. Hatta bunlar eşlik üçgen olduğuna göre muhtemelen ikizkenar dik üçgen de olabilir ama şu an bilmiyoruz tabii ki. Şunların eşit olma imkanı da var. Bu şekilde kalsın şu an. Bundan sonra soruda bize AB uzunluğunun 8 olduğunu vermiş. AB uzunluğu 8 olduğuna göre eşlikten dolayı bakın burası 8 olacak. Aynı şekilde burası 8 ise burası 8 olmuş oluyor. Şu parçada gördüğünüz gibi dik. Aynı şekilde burası da yine dik olmuş oluyor. Soruda bize şunu söylemiş bir de C üssü G uzunluğu G üssü GB üssü uzunluğundan 6 fazlaymış. Yani ben şuradaki uzunluğa x dersem şu uzunluk gördüğünüz gibi x artı 6 olmuş oluyor. Burası da gördüğünüz gibi x artı 6. Onu da şuraya yazarsak gördüğünüz gibi burası x'tir. Burası da x artı 6 olmuş oluyor. İkinci durumda şekil takıldığını söylemişti. Yani buradaki kapı biraz daha bu sol tarafa giderken bu takılmış ve burada DH gördüğünüz gibi bir kenar ortay olduğunu söylüyor burada. DH kenar ortay olduğuna göre tabanı ortadan bölecek. Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşlikten dolayı eşitti. Yani şu uzunluk şu uzunluğa eşitti. Dolayısıyla buranın tamamı 2x artı 6 olduğuna göre iki eşit parçaya bölecek. Gördüğünüz gibi burası x artı 3, burası da yine x artı 3 olmak zorunda. Sorunun devamında bize de neyi soruyor? Dikkat ederseniz son durumda kapıların turnike dışında kalan yüzeylerinin alanları farkı. Kapıların turnike dışında kalan yüzeyleri ne olmuş oluyor gördüğünüz gibi? Şuradaki alanla buradaki alan olmuş oluyor. Bunların bize farkını sormuş. O yüzden 8 çarpı x artı 3 bölü 2'den eksi 8 çarpı x bölü 2'yi çıkarmamız gerekiyor. Buradan işlem yaparsanız gördüğünüz gibi sadeleştirme yaptığınızda 2'ye böldüğünüzde burada 4 kalır. Buraya 2'ye böldüğünüzde burada 4 kalmış oluyor yine. Buraya dağıttığınız zaman 4x artı paranteze dağıttığınız zaman 12. Eksi sağ tarafta 4x oluyor. 4x'ler de sadeleşir. Yani çıkardığımız zaman gidiyor. O yüzden cevap 12 olarak kalmış olur. Cevabımız da A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.